Türk Hava Kuvvetleri'nin akrobasi timi Türk Yıldızları Malatya'da gösteri yapmaya hazırlanıyor. otuz bir Temmuz'da yapılacak gösteri şimdiden vatandaşı heyecanlandırmaya başladı. Dünyada sesten hızlı ve sekiz süpersonik uçakla gösteri yapan tek akrobasi timi olan ve yaptığı gösterilerle yirmi üç farklı ülkede on milyondan fazla seyirciye ulaşan Türk Yıldızları, Malatya Valiliği'nin talebi ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın emriyle otuz bir Temmuz'da Malatya'da gösteri uçuşu yapacak.
Bir dokuz sağ son rüzgar iki yüz kırk dereceden dokuz knot. Kalkışa başlıyoruz. Fren bırak şimdi.
Gösteri öncesi Malatya Valiliği'nde istişare toplantısı yapıldı. Vali Yardımcısı Miktat Alan Başkanlığı'nda Türk Yıldızları Filo Komutanı Hava Pilot Kurmay Yarbay Şenol Çetin ve Türk Yıldızları kadrosunda bulunan Hava Pilot Yüzbaşı Ali Onur Adalı'nın katıldığı toplantıda Türk halkının hava kuvvetlerine olan güven duygusunu pekiştirmek amacıyla gösteri yapılacağını belirten Vali Yardımcısı Miktat Alan, tüm Malatyalıları gösteriye davet etti.
Oo, tamam. Güzel. Manevra.
Türk Yıldızları Filo Komutanı Hava Pilot Kurmay Yarbay Şenol Çetin ise bu yıl yapılacak bütün gösteri uçuşlarını şehitlere armağan ettiklerini belirtti. Türk Yıldızları kadrosunda bulunan Hava Pilot Yüzbaşı Ali Onur Adalı da gösteriyi Mişmiş Park Fuar alanında yapmayı planladıklarını ancak kesin kararın henüz verilmediğini söyledi.